Sevgili dostlar merhaba. Kapadokya'dan sabah yola çıktık. Kapadokya'dan sonra Kayseri, daha sonra Kayseri-Sivas arası aslında daha çok güneydoğu tarafına düşen Gökpınar Gölü diye arkadaşların söylediği bir yer var. Oraya geldik kamp yapmaya. Aşağı yukarı Kapadokya'dan Gökpınar'a, daha doğrusu şu an geldiğimiz yere, kamp alanına 293 kilometre yol geldik. Yol oldukça güzeldi ama çok uzun düzlükler varmış. Yani 167 kilometre çok dümdüz alan yerler var. Yani insan uykusunun gelmemesi elde değil tabi. Ve çok inişli ve çok çıkışlı rampalı olan yerler de var. Tabi bizim hızımız stabil olduğu için pek bunları düşünmedik diyemeyeceğim ama yine de tabi zorladı. Ve ara ara rüzgarın da çok olduğu yerler vardı diyebilirim. Dediğim gibi arkadaşlar, Gökpınar'a geldik. Siz de aşağı yukarı görüyorsunuzdur. Dağların arasında göl ve akan bir ırmak var tabi. Oldukça da yeşil, yani dağlarda hiç ağaç, daha doğrusu bitkinin de neresi olmadığı bir yerde böyle yeşilliğin olması bu sıcak havalarda tabii ki de çok iyidir. Bakalım kampımızı kuracağız bugün burada. Daha sonra bakalım yol bize neler getirecek.